Merhaba sevgili Yay burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Yay, nasılsınız? İyi misiniz? Doğum gününüzü kutlarken, Güneş Yay burcundayken hepinizin doğum gününü kutluyorum tekrar. Yeni yıla girerken 2022 yılı için ben fincanı kapattım. Sizin için kapattım Yay burcu. Sen de niyet edersen eğer sana özel yorumlamak istiyorum. Hazırsan eğer, şu an kanalımdaysan, videomdaysan. Eğer hazırsanız sizin için fincanı kaldıracağım. Sevgili Yay burcu, niyetleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Sorun ettiğinle kendine böyle parça parça dağılacak sorunlarınızı merak etmeyin. Sadece sakin olun. Yay burcu. Kanalımda bir video paylaştım. Çekiliş videosu. Dilerseniz o çekiliş videosunun altına yorum bırakabilir, çekilişe katılabilirsiniz. Bir kişinin yıldız haritasını analiz edeceğim. Böyle bir hediyem var size. 50.000 aboneye ulaştık sizlerin sayesinde. Sizlere bir hediyem olacaktır şanslı kişiye. Evet Yay burcu. Bir çekim var bu kişiyle aranızda. Ama sizle arasında yaş farkı var. Hem de bariz bir yaş farkı var. Sizden genç bir insan bu insan. Ama size oldukça çekici geliyor. Onunla ilgili düşünceleriniz var. 2022 yılında onunla ilgili bir adım atılacak. Bu ilişkiye başlanabilir. Çok duygusal birisi, çok kırılgan birisi. Sürekli onunla çevresinde olmanızı isteyecek ki siz de çok fazla ilginizi göstermeyi sevmiyorsunuz ama o sizden sürekli ilgi bekleyecek. Yani böyle sürekli yanında olmanızı isteyecek. Bu biraz sizi canınızı sıkabilir. Bu ilişkiyle ilgili bazı sorunlar yaşatabilir ama aranızda oldukça güzel, güçlü bir çekim oluşuyor bu insan ama sizden yaşı genç. Çevrenin sözünü, lafını, etrafın lafını çok önemsemiyorsun Yay burcu. Bir kovan çıkmış ama herkesin iyiliği için çalışıyorsun sevgili Yay. Herkese koşuyorsun. Böyle bir ortam içerisindesin. Çalıştığın yer mi, bir grupta mısın, bir dernekte misin? Ama herkese koşuyorsun. Herkesin iyiliği için mücadele ediyorsun.
Elinde sana ait olmayan bazı fazlalıklar var. Başkalarının yükü var. Duygusal ya da bilmiyorum hangi yüklerse. Artık o elindeki yükleri, fazlalıkları bırakıyorsun 2022 yılında. Sadece kendine bakıyorsun. Kendinle ilgilenmek istiyorsun. Kendini buluyorsun 2022 yılında. Biriyle böyle bakın biçimsiz şekiller çıkmış. Bir maddi sıkıntı, maddi kayıp mı yaşadınız biriyle ilgili, bir sıkıntı mı yaşadınız? Geçmişte kalmış bir şey ama hala düşünülüyor. Onunla ilgili bir soğukluk var. Lütfen bu insanla ilgili tedbir alın. Geçmişte yaşanmış bir düşmanlık, ters bir durum ya da size karşı muhalefette olan birisi bu. Bu soğuk hava biraz 2022 yılında hakimiyet kurabilir üzerinize. Böyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Huzursuz bir insan ve size maddi kayıp yaşatmış. Bu maddi kayıp sizi oldukça üzmüş ve sıkıntılı durumlara sokmuş. Kimse bu. Lütfen bu insana karşı tedbirlerinizi alın 2022 yılında. Bir kalem var ama burada. Ya öğrencisiniz, ya eğitim görüyorsunuz ya da eğitim gören birisi bu. Yazan çizen birisi de olabilir. Yazdıklarıyla ilgili bazı problemler ve sorunlar yaşayacak bu insan. Yanlış anlaşılabilir. Okulunda yazdığı neyse onunla ilgili ya da eğitiminde problemler yaşayabilir. Hatta bakın burada bir öğretmenseniz okulunuzla ilgili, öğrenciyseniz burada bir öğretmenle ilgili bir sorun yaşayabilir. Eğer bir yayıncıysanız, bir yazarsanız da burada yayın eviyle ilgili büyük bir problem yaşanabilir. Nazar çıkmış. Nazara dikkat. Yay burcu. Nazara çok geliyorsun. Özellikle halsizleşiyorsun ya baş ağrıların artıyor. Özellikle şu anda da baş ağrıları yaşayanınız var mı aranızda bilmiyorum ama baş ağrısı uzun bir zamandır var sizde.
Her şeyi her yerde konuşmayın. Nazara geliyorsun sevgili yay. Yani mutlu olduğunuz anları kimseyle paylaşmayın lütfen 2022 yılında. Sadece size kalsın. Mutluluğunuz size kalsın çünkü göze geliyorsunuz. İlişkinizi paylaşmayın. Başarınızı paylaşmayın. Negatif etkilenmemek için. Böyle yasaları, kanunları böyle önemsemeyen birisi. Hani hayatı çok farklı bir hayat, farklı çevreler var. Çevrelerde olan bir insan ve gayri resmi işler yapıyor bu insan. Kanunları hiç önemsemiyor. Lütfen bu insandan uzak durun yay burcu. Size zararı dokunmaması için. Çünkü hiç kimseyi dinlemiyor. Zaten onun zaten yasalarla ilgili çok büyük problemler yaşayacak. Burada bir kafes çıkmış. Bazı problemler var. Bazı sıkıntılar var. Kapalı bir yerde olabilir. Cezaevi gibi bir yer çıkmış. Alavere dalavere işlerinde olan, oyun içinde oyun oynayan bir insan ama bu oyunları onun ayağına dolaşacak. Dükkan çıkmış ama işlerinize lütfen gereğinden fazla önem verin. Önem vermediğinizi görüyorum. Lütfen zarara uğramamak için dikkatli olun. Alışverişlerinizde, hesabınızda, özellikle para hesabınızda dikkatli olun ve kimlerle ortak olduğunuza dikkat edin. Verdiğim bir söz var. Bu sözü ne zaman verdim bilmiyorum ama bir söz verilmiş. Bu sözünüzü yerine getirmelisiniz. İşlerinizin daha hızlı yoluna girmesi için, gecikmiş haberlerin önü açılması için verdiğiniz sözün getirilmesi gerekiyor. Artık bir fanusun içinde değilsin yay burcu. Özgürsün, kanatlarını açmışsın artık, merak etme. Güzel haberler, güzel mesajlar alacaksınız. Beklediğiniz biri var mı? Mesajını beklediğiniz, haberini beklediğiniz. Bu bakın aydınlık bir alanda çünkü güzel mesajlar var. Çok meşgul gibisin. Çok meşgul olacaksın 2022 yılında. Böyle boş bir anın yok gibi aslında. Boş bir zamanın yok gibi. Biraz bunalabilirsin tabii ki. Ya çok çalışmaktan, çok koşturmaktan bilemiyorum ama bununla ilgili biraz bunalma, biraz sıkılma yaşayabilirsin.
Çocuğunuz var mı yay burcu? Bu bir problem var ama çocukla ilgili sorun var. Şu anda da yaşıyor gibisin bu sorunu. Ya da torununuz, bilemiyorum, ya da yeğeniniz. Ama bu çocukla ilgili sorun her neyse, bakın tamamen bitirecek bu sorun. Bitiyor yani. Bakın güneş çıkmış. Güneş doğuyor üzerinize. Çok ferahlayacaksınız bu çocukla ilgili yaşanılan problem neyse. Yazı tahtası çıkmış yay burcu. Yazdıklarım var, bilmiyorum, not aldıklarım var tahtada. Ya da paylaştıkların, anlattıklarım var. Öğretmen misin? Bu tahtanın önünde yazı yazan, yazdıklarını paylaşan, bir şeyler öğretmeye çalışan kimse ya da bir yakınınız mı bilmiyorum. Onun bir problemi var ama bu problemle ilgili konuşması gerekiyor. İçinde tutmaması gerekiyor. Eğer paylaşırsa ona yardım edecek birisi var. Hem de çok yakınında. Sadece anlatması gerekiyor içindeki sıkıntıyı. Çünkü eğer sıkıntısını anlatmazsa bu sıkıntı gittikçe büyümeye başlıyor. Ve ruhsal anlamda özellikle onu sıkmaya başlayabilir bu durum. İzler siliniyor zaten. Bakın bu geçmişin izleri yay burcu. Yaşadığın o geçmişte yaşanan kötü olaylar tamamen onun ayak izleri siliniyor. Aşk acısı mı çekiyorsun? Bir ayrılık mı yaşadın? Bu ayrılık artık seni kalbini acıtmayacak, merak etme. Tamamen unutuyorsun onu. Tamamen çıkarıyorsun aklından ve kalbinden. Elinde bir kamera mı var? Kamerayla mı iş yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan şu anda yay burcu bu kamerayla? Tanınmak mı istiyorsun? Görülmek mi istiyorsun? Tanınacaksın, merak etme. Fark edileceksin. Burada bir bina var. Bu bina bir aile şirketi gibi. Ailenizle iş yapıyor musunuz yay burcu? Ya da ailesiyle iş yapan birisi var mı aranızda? Ortak iş. Bu şirketle ilgili sorunlar var. Bir kapanma gerçekleşebilir. Bir ayrılık var. Yollar ayrılıyor. Aile içerisinde bu şirketle ilgili bir paylaşım gerçekleşebilir.
Bakın yara bandı çıkmış. Yaralar sarılıyor artık. Geçmiş yaşama lütfen takılmayın sevgili Yay burcu. Geçmişi unutun artık, yaşadıklarınızı. Artık yaralarınız tamamen kapanıyor. Size ne yaşatıldıysa, ne yaşadıysanız. Bir de zarf geliyor size. Biri size dava açmış olabilir. Yay burcu, haberiniz yok bu insandan. Bilginiz dahi yok. Hakkınızda bir dava açılabilir. Karşına aldığın insanlara lütfen dikkat et. 2022 yılında karşındaki insanlar çok güçlü insanlar olabilir. Lütfen kiminle savaştığına dikkat et. Seçimini iyi yap. Evet, ya da kimlerle zıtlaşacağına dikkat et. Karşı çıkacağına. Çünkü çok güçlü rakip var burada. Dikkatli ol. Düşmanını iyi seç. Yay burcu. Teşekkür ediyorum efendim. Beni dinlediğiniz için, yorumlarımı beğendiğiniz için, katkılarınızdan dolayı, özellikle değerli katkılarınızdan dolayı kanalıma çok teşekkürler. Sevgili Yay burcu, iyi seneler diliyorum. Tekrar doğum gününüzü kutluyorum. Güneş Yay burcunda ışıldıyorsunuz efendim. Çevrenizi aydınlatıyorsunuz bir mum gibi. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.